Arkadaşlar biz bugün dinazor oyunu oynuyoruz. Bugün biz
Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
ne bunlar?
Kötü kötü karakterimiz var bizim bir tane, değil mi? Kim bu?
İskelet adam.
Evet, bu iskelet adam kötü. Kötü olduğu için buradaki küçük dinozorları, evet, bebekleri kaçıracak değil mi anneciğim?
Evlerine gitsinler. Anne
Ay, dur bakalım. Şimdi baba dinozor nereye gidecekti?
ise
Evet, hadi baba dinozoru bir işe götürelim. O baba dinozor değil. O anne dinozor. Bak bu anne dinozor, bu abla dinozor. Bebek dinozorlar daha doğmadılar bile. Bu da baba dinozor. Çalışıp para kazanıp yemek alması lazım. Baba dinozor.
Evet, baba dinozor orada çalışıyor.
Onu işe götür hadi. Şimdi ne olacak? İskelet adam gelecek. İskelet adamı al bakalım. Kötü iskelet adam geldi. Bu dinozorları uyutacak şimdi. Ne yapacak? Uf, sihir yapsın. Ah, biri uyudu. Bir tane daha yapsın. Sen şimdi yumurta dinozorları şeye koy.
Ay, o da uyudu. Şimdi bebek.
Ee, kasaya koy, tamam mı?
buraya
Evet, bu iskelet adam sana emrediyor. Çabuk kasaya koy diyor. Şimdi diyor ki çabuk diyor, büyük dinozorları da kasaya koy diyor. Hapset onları diyor. Nereye hapsedeceksin onları peki?
uyudular.
Evet, onları da uyuttu. Onları da bayılttı. Onlar şu kenarda baygın dursunlar.
Anne arabasına binsin iskelet adam.
Evet, bu kamyonun gerçek sahiplerini iskelet adam bayılttı.
Anne iskelet adam bincine binsin.
Hı. Ama iskelet adam daha küçük dinozorları kaçırmadı.
Yerinden abla dinozor.
Arkandaki dinozorlar. Evet, abla dinozorla. Anneciğim, onlar şu an baygınlar, uyuyorlar. Onları kafeslere koyacaksın. İskelet adam kaçırıyor ya bunları, unuttun mu?
Ama bunlar sığmaz ki ona.
Ben sığdırdım az önce. Bak şöyle yapıyorsun. Kuyruklar isterse biraz dışarı çıksın, ne olacak? Bak dur bakayım kuyruk nerede? Heh, dur, kuyruğu çıkaramadım. Heh, bak kuyruk çıkınca gerisi giriyor. Gördün mü? Bak baygın yatıyorlar içinde. Ötekini de koy. Ah ah, bu iskelet adam. Dinozorları nasıl kaçırıyor değil mi? Kuyruktan girdir içine. Girdir girdir. Dur kuyruk. Dur. <laughs> Kuyruk olmadı.
Bu anne dinozor anne.
Devam et, devam et. Evet, anne dinozorun ha, kuyruk çıktı. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Şimdi koy kamyona, kamyonla kaçıracak ya iskelet adam.
Hayır hayır.
Vinçle mi kaldıracak?
Binç bin.
Eyvah, bebeklerimize dikkat et. Şöyle yaklaş. Ay, bebeklerimize dikkat et anneciğim.
Binç anne bu binç bin.
Evet, vinçle kaldırsın.
Kasayı dön.
Hadi vincimiz gidiyor.
Arabayı çalıştırayım.
Çalıştır anneciğim.
Çalıştırdım bile.
Evet, şimdi gidiyor mu? Gitti mi? Şimdi baba gelecek. Bir bakacak. Yavruları yok, eşi yok. Üzülecek, aramaya başlayacak değil mi? Nerede babayı getir hadi. Akşam oldu, iş bitti. İşten çıksın evine gelsin baba dinozor.
Tamam araba.
Hadi bakalım. Baba dinozor eve geliyor.
Evi çal. Evinin kapısını çalsın.
Eyvah. Tamam.
Dindon ben geldim.
Ah, kimse açmıyor kapıyı. Kimse yok evde. Eyvah, yavruları nerede? Eşi nerede? Kızı nerede? Hepsini bir arasın, baksın etrafa.
Yok.
Bunları görsün, işçileri görsün anneciğim.
Evet yavrularım.
Evet bir...
Ah, annem yok.
<laughs> Bak vincimiz burada. İnşaat işçileri de uyandılar. Onlar da bunları kurtarmaya çalışıyorlar ama çıkaramıyorlar.
Anne.
Anam, yavrular doğdu mu?
Evet.
Şimdi yavrular
Bak
Hadi bakalım,
da
baba
dinozor baba
doğdu.
dinozor
bu.
Eyvah.
baksana.
Evet, iskelet kabul etmiyor. Hayır diyor. Onlar benim diyor. Alıp götürmeye çalışıyor anneciğim. Bak bak.
Hayır hayır.
Olmaz.
İskeletadam. Onun seni hapse atacağım.
Baba da saldırıyor iskelet şey adama. Değil mi? Dinazor baba da saldırıyor. Çok kızdı dinazor baba. Bak nasıl saldırıyor. Buraya da saldırıyor. Hemen yavru şeylerini kurtarsın, eşiyle kızını. Hemen buradan kurtarmaya çalışıyor Çınar. Çıkaramıyor ama bir türlü. Açılmıyor kapısı. Eyvah, ah indirdi. <laughs> Eliyle indirdi. Ay, eli kaldı orada. <laughs> Tamam. Şimdi kızını kurtaralım. Kızı mıydı o? Kızı.
Evet.
Evet, kızını kurtardık. Şimdi şimdi de eşini kurtaralım.
Annesi. Annesi annesi bu.
Bu, bu baba dinazor, anne dinazor ya bunlar. Eş. Çocuklarını da alalım yanlarına. Nerede yavrularım diyor bu zaten.
Abla.
Nerede yavrularım diyor bu.
Buradayım.
Aa, yavrusunu gördü, çok sevindi anneciğim. Öteki yavrularına da gitsin şöyle. Hepsi iyi mi bir kontrol ediyor. Bu yatıyor, niye yatıyor bu? Bu neden yatıyor diyor. Hah, kalktı, sevindi. Geri yatanları kaldırmaya çalışıyor. Anne dinazor yavrularını uyandırmaya çalışıyor.
Anne, hayır ben de varım orada.
Aa, o da benim yavrum diyor. Ağzına alıp götürsün mü yuvasına?
<laughs> Ama ısırıyor.
<laughs> Bu, bunlar ısırmazlar. Ağızlarında taşırlar yavrularını, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, ağızlarına böyle alsınlar, taşısınlar.
Yarın pamuk babam.
Ay, ay, daha bak taşıdı. Yavrusunu alıp yuvasına geri götürsün.
Anne yarın pamukunla ne ağzına almıştı değil mi pamuğu?
Evet, o şekilde taşıyor değil mi? Onu ısırıyor muydu?
Isırmıyordu.
Hayır, onu alıp evine götürüyordu.
Ama anne üstünde de sıfır mı?
<laughs> Evet, babayla oyun oynamaya başladılar. Baba onları kurtardı ya. Şimdi bu iskeletadamı ne yapacağız? Kafese kapatalım mı asıl? Asıl suçlu o çünkü.
Evet.
Al, şöyle koyalım. Kafese kapat.
Evet.
Kafesleri artık kaldıralım. Hı. İşçi amcalar da onları götürsün.
Ben geldim.
Bunu hapse götürsün. İskelet adamı hapse götürün, tamam mı? Bir daha geri gelmesin buraya.
Al bunu da götür anneciğim.
Çalıştırayım mı arabayı?
Bu da işçi amca.
Arabayı çalıştıracağım.
Evet, çalıştır. Onlar iskelet. Kötü iskeletadam. Hah, git hadi bakalım. İskeletadam da yorgun düşmüş yatıyor. Tabii o kadar dinozoru kaçırmak kolay değil. Evet, şimdi baba iskelet şeyde baba dinazor da yavrularını yuvasına götürsün mü?
Anne, arabayı şimdi çalıştıracağım.
Hı. Evet, kötü iskelet güle güle gidiyor kötü iskeletadam.
Tık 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 tık. Eve koyalım.
Hemen yavru dinozorları al. Bak babası bir tane yavru dinazor da getirdi. Anne de getirsin mi bir tane yavru dinazor? Bak anne de ay, düşürdü yavru dinozoru. Al bunları da koy. Hepsi yuvasında dinlensinler. Yazık, bak bu da küçük kırmızı dinazor. Bu da
Büyük dinozor.
evet, o abla dinozor.
Evet, şimdi bir araya.
Dinozorların hepsi, bütün dinozorlarımız evlerine toplandılar. Bebek dinozorlar, anne baba dinozor, abla dinozor. Artık mutlu mesut yaşayacaklarmış. Oyunumuz da burada bitti çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.